Serdal Hoca ile Matematik'te yine bir bulmaca sorusuyla beraberiz. Bulmaca sorularındaki işlemler şu şekilde: bu sayıları kullanarak eşitliğin diğer tarafındaki sayıları elde etmeye çalışıyoruz. Bu sayıları kullanırken katını alabiliyoruz. Karesini, küpünü, karekökünü, onları alarak eşitliğin diğer tarafındaki sayıyı elde etmeye çalışıyoruz. Bakalım bu sorumuzda ne yapacağız? 3 ile 5 toplarsak eğer 8 yapar. 4 ile 9'u toplarsak 13 yapar. 5 ile 26'yı toplarsak 31 yapar. Bunlara baktığımız zaman eşitliğin diğer tarafındaki sayıyla arasındaki bağlantı pek yok gibi. 8 ile 22 arasında bir 14 fark var. 55 ile 13 arasında 42 fark var. Bir bağlantılı bir şey yok. Acaba karesini alsam 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25. Toplarsam bundan fazla eder. Peki 3'ün küpünü alsam 3'ün küpü 3'ün küpü 3 tane 3'ün çarpımı demektir. 27 yapar. 27 burada 5 var. Evet, 27'den 5 çıkarırsam 22 elde ederim. Yani 27 eksi 5 22'dir. O zaman ilk bileşenimize A, ikinci bileşenimize B desek. A'nın küpü eksi B şeklinde düşünsek. Bakalım oluyor mu? 3'ün küpü eksi 5. Evet, 3'ün küpü 27, 27 eksi 5 22. İlkini sağladı. İkinciye bakalım. İkincide 4'ün küpü eksi 9. 4'ün küpü demek 4 çarpı 4 çarpı 4 demek. 4 kere 4 16. 16 ile 4'ü çarparsanız 64 yapar. 64 eksi 9. 64'ten 9 çıkarırsak 55 yapar. İkinciyi de sağladı. Güzel. Üçüncüye gelelim. 5'in küpü eksi 26. 5'in küpü 3 tane 5'i çarpacağız. 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125 yapar. 125'ten 26 çıkarırız. 25 çıkarsak 100'dü. 26 çıkarırsak 99. Kuralımızın tuttuğunu iyice pekiştirdik. Bizden istenene geldik. 6'nın küpü eksi 17. 6'nın küpü demek 3 tane 6'yı çarpın demek. 6 çarpı 6 çarpı 6. 6 ile 6'yı çarparsanız 36. 36 ile de 6'yı çarpacağız. 36 ile de 6'yı çarparsak 6 kere 6 36. Elde var 3. 18 6 kere 3. 3 elde 21. 216. 216 eksi 17. 16 çıksaydık 200. 17 çıkarırsak 199 buluruz. Demek ki bizim sorumuzun doğru cevabı 199'muş.